Arkadaşlar herkese merhabalar.
Ama bunu kullandığın zaman hani her seferde bir yağ alacak.
Bugün Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar.
Ne oluyor ama 3 yağda bir, hani bir yağın önünü oynayabiliyorsun.
Kuzenimle birlikte. Arkadaşlar ilk öncelikle arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok. Çünkü 800 milimlik yağ yok. Adam
Şimdi maça başladık.
yok mu? Bir litre kullanıyor.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Ben 200 bin yanında kalıyor ama 2 litre yok. Bir şey almaz o kadar değil mi?
Şimdi arkadaşlar maça başladık.
Motor da 850 üstüne
Arkadaşlar şu an maç biraz rakiplerimiz zor azıcık arkadaşlar.
kullanırsın ben vereyim o parayı 1500 lira. 1700 lira. Ama bir yağ kullanırsın. Hatta ben araç kullanırken 18 kullandım.
Arkadaşlar serinin final gelmesi için abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Yani 18 kullandım. O saatlerde o daha iyi yağ
Yorumlarda hangi oyun oynamamı istiyorsanız belirtmeyi unutmayın arkadaşlar.
Yağ Honda'nın yağını koyuyor mu? Alakası yok. Yazıyor. Honda'nın bu motosikletin en önemli yağını 16 yağ yüksek fiyatı. Sıfır yani. Motor gibi atladı. Yani o zaman yağ daha atık olur.
Arkadaşlar şimdi
Neydi?
arkadaşlar gol atmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
MD olursa şu farkı var sadece. Tam sentetik olsa bunların koydukları mineral yağı. Ha, bak onu söylemedim. Bir de tam sentetik yağ var. Ben hep tam sentetiğine kullanıyorum genelde. Tam sentetik olursa daha güzel yağ olur. Sentetik olduğu için farklı. Her şeye veriyor. Şimdi ben makine olmasa da olsa sentetik kullanıyorum. Bunlar ne koyuyor? Mineral yağı. Mineral yağı en iyi. Direkt petrolden şey mineral yağı. Tam sentetik olursa daha güzel yağ oluyor.
Arkadaşlar ya gol yedik.
Çünkü içine katkı maddelerini koydukları için motor daha güzel oluyor. Bunlar araba kullanıyorsun.
Arkadaşlar şu an oynuyoruz.
Honda, abi bunun markası da o marka yazmıyor. Bir gene Honda bastırıyor. Yağ Honda bir tane yağ 100 lira marka yağ. Bir gene Honda bastırıyor.
Şimdi arkadaşlar gol atmaya çalışıyoruz.
350 lira, yani 500 lira, lira. Onun belki 50 lira, 100 lira, 100 lira Honda koyuyor.
Topu döndürelim arkadaşlar.
Böyle işte bunu kullanıyor. Abi kullanmak istiyor ki. Mineral yağı var. Yağ bak çünkü M de oluyor. Ve bana tam sentetik koymuyor. Mineral koyuyor. Yarı 500 gram yani motorun için herhalde yarı sentetik koyuyor. Hem mineral hem sentetik karışımı koyuyor. Yine yapıyor. Ama sırf mineral koyuyor.
Arkadaşlar gol attık ve son saniyelerde yenilmekten kurtulduk arkadaşlar.
En dandiğini koyuyor. Yani gerçek değil ama ondan ekstra
Ve bir daha ultimi attım arkadaşlar.
kaliteyi ama çıkarmaz hani o kadar da dandik değil Honda'nın yağı tabii ki ama uygun değil ama adamlar yazıyor ki mesela bu sentetik 1 litre mineral yağ diye bir yağ.
Ve arkadaşlar uzatmalardayız.
Mesela bir yağ 250 olunca
Kıyasıya bir mücadele oluyor şu an arkadaşlar.
motorun yağını
Yok ya.
Anladın mı?
Yok
Arkadaşlar şu an bu bize doğru geldi ve gol oluyor mu? Ve arkadaşlar gol attık ve kazandık arkadaşlar.
Benim diğer şerefsiz herhalde.
Ya da işte sana diyorsan yırtar bunlar, tamam mı? Böyle sağa sola kaydı.
Arkadaşlar bakalım efsanevi gelecek mi?
Bunlar yırtıyor. Getir şu kulağını.
Oo güzel.
Tutma.
Oo ya arkadaşlar ya.
Watch your brawlers from the bush.
Şimdi ödüllerimizi açalım arkadaşlar. Buradan efsanevi gelir mi acaba arkadaşlar? Bakalım.
Bak.
Gizemli.
Get out, you bacon beauty!
Oo, karakter çıktı arkadaşlar. Karakter çıktı arkadaşlar. Ali.
Show me your scars, you flaming galah!
Sağlam ya. Yavaş ki.
Hayır.
Açtığım halini açtım.
Eymen istiyorsa söyleyin.
Why it has a tiny in the desert?
Şimdi kostüm alıyorum arkadaşlar karaktere.
Welcome to Ziggy's Magic. Get out, you bacon beauties!
Benim telefonda zaten şey yani internet
Bayağı
Babli.
mantığıyla alakalı. Normalde bir daha gittiğimizde annem gittiğimizde yani şu değil mi seninki? Şu Normal 5.
Get out, you bacon beauties!
Bu CH.
5CH.
Tamam bu işte bağlandı ama baksana bir diş çekiyor.
Yani düşük çekiyor seninki.
Evet.
Bazen benimki de düşük oluyor da.
Benim
Ama yine bağlantı.
Şimdi arkadaşlar maça başlıyoruz arkadaşlar.
Açar açar.
Out back roll, city fool!
Ben bizim Babli de.
benim telefon nasıl çekiyor?
Bunu çekmiyor o yüzden. Çekmiyor bize.
Arkadaşlar şimdi yükleri alıyoruz arkadaşlar.
Bırak beni.
Swamp Croc is ready to rock! Kiss my crusty sweetie!
Arkadaşlar bir tane Gus çıktı arkadaşlar. Ve Gus öldürdük arkadaşlar.
Swamp Croc is ready to rock!
Şuradaki şu iki yükü alalım arkadaşlar. Hemen arkadaşlar yükleri alalım arkadaşlar. Bütün hepsini aldık arkadaşlar.
Swamp Croc is ready to rock!
Arkadaşlar.
Benim telefonum
Şimdi şurada Willow'u gördük arkadaşlar ve üstüne atladık ultiyle ve yendik. Willow'u öldürdük arkadaşlar.
Swamp Croc is ready to rock!
Benim telefonumun sesi zaten az çıkıyor. Ben onu nasıl
Arkadaşlar.
mesela şimdi biri açıyor mesela benim
Şimdi sona bir takım kaldı arkadaşlar. Bakalım kim yenecek göreceğiz arkadaşlar.
Scream is
Bakalım. Ve bunu da öldürdük ve kazandık arkadaşlar maçı. Şimdi arkadaşlar yine tekrar diyoruz.
İşte böyle atıyor. Vieira savunma arkasına çok yakın bir pas gönderiyor.
Arkadaşlar tekrar dedik şimdi yine.
Ve Gabriel Jesus tam çizgide. Önünde boşlukla birlikte topu alıyor.
Arkadaşlar şimdi maça yine yeniden başladık bir daha.
Görüntüye göre
Bakalım arkadaşlar bunda da birinci olabilecek miyiz arkadaşlar? Hemen yükleri toplamaya başlıyoruz arkadaşlar.
Ne alaka? Ne alaka ki yani? İçinde bir problem var herhalde.
Hemen şöyle arkadaşlar yükleri alıyoruz böyle. Hemen hızlıca. Hızlıca aldık yükleri arkadaşlar.
Şey diyorum ya, bu benim bir şey geldi ha.
Arkadaşlar şimdi
Ya buradan da pis olabilir ha.
gidiyoruz arkadaşlar. Şu hemen şöyle kill olarak aldık. Hayır Mac geldi arkadaşlar.
Ha,
Arkadaşlar Meg'i de öldürdük arkadaşlar. Sonra bir takım daha kaldı.
Videolarım ben
Ne?
Videolarım ben boşaltacağım.
o başka bir şey var mı?
Açabiliyor ben de gireceğim.
Açması lazım aslında, niye olmuyor?
Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte yine arkadaşlar yendik ve tekrar dedik.
Yok ya. Güzel mi?
Tekrar dedik arkadaşlar. Şimdi
Var o kadar çok getir ki. Çünkü zaten normalde bir yerde var ya.
al. Emre abi. Emre.
O şeyde de değil mi?
Onu çok iyi
Olmaz.
Ya şu kaldı oradan.
Show me a star, you flaming galah.
Bak şimdi Emre abi.
Swamp Croc is ready to rock.
Yük
Ya
Hemen arkadaşlar yükleri topluyoruz arkadaşlar.
Mesela arkadaşlar
Şimdi yükleri aldık arkadaşlar, gidiyoruz.
Swamp Croc is ready to rock.
Bayağı pahalı.
Çok pahalı. En düşüğü diyorum sana 600 lira. Böyle güzelleri var 16 euro, 17 euro. Ben aldım da parti yaptım.
Ve pro öldürdük arkadaşlar.
Benim iş yerinde var bir tane. Şeye koymuşlar merdivenin üstüne.
Merhaba. Şimdi arkadaşlar.
Hiç kullanmıyor ya, öyle duruyor.
Merhaba.
Bir gün bir tane dedim
Şimdi arkadaşlar koltuğu öldüreceğiz arkadaşlar. Aleykümselam. Aferin arkadaşlar. Şimdi sona kaldık yine.
Ben
Bakalım.
Bir gün bir tane hep duruyor.
Bu abi 60 hoparlör.
Ve arkadaşlar yine yendik.
Videoyu bitir, son maç yapalım.
Buranın lambaları falan görüyor.
Son maç. Söyle son maçımızı.
Ve arkadaşlar bu sonuncu maçımız arkadaşlar.
Kahvesini içiyor, kahve
Artık güzel gelecek.
Sonrasında arkadaşlar part 2 gelecek arkadaşlar.
Show me a star, you flaming galah.
Ve eleman bir sürü para
O şurada
10 lira kazanıyor.
öldürdük bunu.
Başka bir şey almış.
Arkadaşlar Colette'i öldürdük.
Gidelim de
Yükü de aldık arkadaşlar hemen. O Gale var arkadaşlar.
Yani
Gale hemen şöyle şöyle. Şöyle. Hayır ya arkadaşlar öldüm.
150 bin lira olsa bitti zaten. Para çocuk oldu da. 150 bin lira
Öldüm arkadaşlar ya. Şimdi doğruyorum arkadaşlar.
150 bin lira. Benim motor arası kanka ya. Ben benim yaptığım şey. Şeyde neydi orada? Gamze'yle ben o zaman 6 S 6S.
Arkadaşlar bunu da öldürdük şöyle.
6S almıştık iki tane Türk Telekom'dan.
Ve Dog'u da öldürdük arkadaşlar.
11.300 liraya, 11.450 liraya ne aldım?
Şimdi arkadaşlar.
11.450 liraya ben iki telefon aldım. Fatura yok. Şimdi ödemiyorum. Nafi abi de 13 bin liraya Nissan Mazda 23 araba almış.
Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Sandy'yi aldık arkadaşlar.
13 bin liraya.
Öldürdük.
Hatta iş yerine falan demişler ki oğlum arabanın parasını sonra neyse falan alacağım ben. Nafi abi ben işte 7 sene oldu daha işte ödemem hala diyor.
Arkadaşlar şimdi orada Rico'yu gördük arkadaşlar.
Benim telefonum oldu.
Rico'yu hemen zıpladık. Rico öldü arkadaşlar.
Ama bak yani o zaman kafayı kullansak
Sonra Sandy kaldı arkadaşlar. Ve Sandy'yi de öldürdük arkadaşlar.
13 lira. Aynen öyle. En güzel
Ve yine tekrar dedik arkadaşlar.
Faturaya parayı birikti ya, o seni cezbediyor. Ama zaten normalde 8 bin liraya vereceğini sana 11.500 liraya veriyor mesela.
O zaten fatura göre Aynen öyle. Orada kalıyor.
3.000 lira da senden fazla almış oldu. Adam 13 bin liraya araba aldı. Adam telefon almış oldu ama adam
Şimdi arkadaşlar yine maça başladık ve yükleri almaya başladık arkadaşlar.
5 liraya. Hatta demiş ki hani azıcık daha koysam araba alırdım lan demiş üstüne demiş.
Ve şu yükü de alıyoruz arkadaşlar.
Daha 53 kilo diyor. 53 kilo. Normalde böyle dışarıdan demezsin ki bu adam hani dövüş sanatını biliyor.
Ben hızlıca aldık arkadaşlar.
Öyle bildiğin hani göbekli, göbekli mi?
Yükleri alıyoruz arkadaşlar.
Hafif göbekli. Saçları uzun böyle beyaz. Senin saçlara benziyor böyle. Gel yok ya.
Şimdi şurada birilerini gördüm arkadaşlar.
Bu saçları
Buraya gelin bakalım. Hop.
bir şey bile değil.
Sen de gel bakalım.
Ay baba, yani normal.
Hayır öleceğim arkadaşlar, öldüm ya. Hayır olamaz.
Akşam var diyorsun. Ya normalde yani
Arkadaşlar takım arkadaşım ölecek mi bakalım.
Özcan, Hakan Barak, ben bir daha vardı mesela.
İnşallah ölmez mi? Tamamdır. Şimdi öldürdük arkadaşlar.
O kim işte? Onlar Nafi abi de geçti. Bir Yaşar oldu. Nafi abi de dövüş yapıyor. Ben de yok oğlum Nafi abi söylemeyin.
Get out of here,
Şimdi kaçıyorum arkadaşlar.
Oğlum Özcan'ın dedim telefonu.
Takım arkadaşım öldü.
Ben dedi Özcan olduğunu gösterdi. Hatta
Arkadaşlar ikinci olabiliriz.
Özcan. O da hatta şeydi. Bakımcı.
Adamlar 2 11 yüklü arkadaşlar.
Özcan abi. Güzel. Depoda yemekten dolayı.
Buraya gel bakalım. Ve Tiki öldüreceğiz.
Anne ya onlardan dolayı sen onlar yiyemiyor.
Ve Tiki öldürdük.
Yani onlar böyle dövüş yapıyor.
Bunları alayım da. Hemen arkadaşlar.
Onlar karate marate biliyor. Sen karate mi?
Böyle dedi.
Ve arkadaşlar 12 yüklü
Yani sen dedim bunlara iyi bak.
Maisie de aldık ve yendik arkadaşlar. Yine tekrar diyorum arkadaşlar.
Dedi ki önce bir göstersen ben sana Ben de dedi ki tut dedi benim buramdan.
Tekrar diyoruz.
Hani ama dedim az yapmışsın dedim. Bak şey dayak da bak ben buraya tutar.
Allah.
Ben hiç yapmadım ben bu işlerimi. Elini tuttu bak hiç şey yapmadım yemin ediyorum.
Rock is ready to rock.
Şimdi arkadaşlar maç başladı.
Şöyle bir çevirdi, bir çevirdi.
Yine arkadaşlar yükleri toplamaya başladık arkadaşlar.
Ben ne olduğunu anlamadım. Saniyede böyle beni bir çevirdi. Kolumu kurtardı. <laughs> Sen ne oluyor dedi. Bir hareket daha göstereyim dedi sana dedi. Yine böyle bir elini uzat dedi. Yine hiç bakma bir şey elini uzat dedi bana böyle elini. Bir yakaladı abi bir çevirdi çevirdi. Jiu-Jitsu dedi yakaladı yani. O karate marate değil. Bir dedi rakibinin gücüyle dedi.
Şimdi arkadaşlar şu Maisie'yi de almaya çalışacağız.
Kendi gücüyle dedi. Rakibi alıyor.
Hayır arkadaşlar öleceğim.
Sen ne zaman yapıyorsun?
Takım arkadaşım son anda geldi.
800 yıldır yapıyor. O zaman 8 yıldır yapıyor.
Maisie öldürdü arkadaşlar.
Şimdi yani sen ne anlıyorsun?
Hemen gitmem lazım. Canım çok az arkadaşlar.
Ya ne olduğunu anlamadım.
Sandy geliyor arkadaşlar.
Seni al aşağı diyor. Senin gücünü kullanıyor.
Şimdi o Sandy'yi öldüreceğim arkadaşlar. Aha. Aha kaç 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 kaç. Kaçıyorum arkadaşlar şimdi.
Ya aynen bak.
Canım çok az arkadaşlar.
Bak buramı tuttu ya.
Barley var.
Bir sıkı tuttu. Normal bildiğin tuttu yani. Bir sıkı tuttu.
Buraya gel bakalım.
Şöyle beni bir çevirdi. Ben böyle yani alaşlar gibi bir yere çarptırdı. Dedim abi çıktı bak dedi. Dedi bana jiu-jitsu yapıyor. O zaman öğrendim jiu-jitsu yaptım.
Ve buraya gel.
Jiu-jitsu o rakibin kendi gücüyle beni etkisi alıyor.
Poco'yu da öldürdük ve yine birinci olduk arkadaşlar. Ve tekrar dedik yine arkadaşlar.
Yani kendi harcamıyor. Ya harcıyor dedim de hani bilmiyorum.
Ya o ama senin karate gibi bir şey değil ki.
Ama 15 dakika
Sen burada normal sen
Kaç dakika oldu?
Hayır.
tek aslıksın.
Dedim bu işe yarar mı peki dedim.
Evet.
3 saat bekliyoruz.
Sokakta en çok bu işe yarar zaten dedi. Adam sana bir
Yürümeye kalktı sen
Ama ben çekiyorum.
sen güzel geçecek.
Ben.
Ben onu dövmek için değil diyor. Kendimi savunuyorum diyor. Ama dedim belki icabında dedim yeri geldi dövmem gerekecek dedim.
Sen ben telefon numaramı ben geldi. Sen YouTube kanalının telefon numarası koydum.
Öyle de yaparız. Yani sokakta değil, şey değil diyor.
You can't hide from me, mate.
Tamamen savunma değil diyor.
Şimdi arkadaşlar
Rock is ready to rock.
Diyaloğunu açtı. Sonra o zaman Facebook kullanıyor ya tabii insanlar.
hemen yük aldık arkadaşlar.
Facebook'tan videolarını açmıştı.
Yükleri almaya başlıyoruz.
Küçük küçük yeri açıyorlar.
Şimdi yükleri alıyoruz arkadaşlar.
Tamam. Videoları var. Bir çıkıyor abi böyle.
Oy. Takım arkadaşım orada Tik var arkadaşlar şimdi burada.
İnanmazsın bak sokaklar yerine
Tikle Meg var arkadaşlar.
yakaladım dedim sen yani hayır abi ya kusura bakma sen benim ben bu kamera hiç dedim böyle bir çekim yok mu dedi. Ya dedi işte öyle kendini savunuyor falan dedi.
Arkadaşlar kaçmam lazım.
Yani
Ya dedi o şey dedi zaten.
şimdi illa gibi olacağım diye değil.
Onun belinde sorun varmış. Ben onun için başladım dedi. O ilk öyle başlamış. Sonra diyor çok sevdim diyor. Devam ettim diyor. Ne zaman diyor 800 yıl gitti. Ben sanatçı diyorum ya.
Arkadaşlar Tik burada.
Video koyan var mı? Facebook açtı işte. Facebook ondan işte yani böyle bir çıkıyor böyle karşısında. Bayağı da damman oluyor. Yani nasıl oluyor ki?
Şurada Tik var arkadaşlar.
Sokak oluyor.
Tik'i aldım. Hayır, hayır takım arkadaşım kaçma.
Dan oldu abi.
Kaçması lazım takım arkadaşımın hemen.
Aşağı düşmüş. O zaman için söylüyor. Dan oldu. Yani şey oluyor.
Hayır, ikinci olabiliriz arkadaşlar.
Öğretmenin şeyine ulaşıyor.
İkinci mi oluyoruz? Birinci mi? İkinci mi?
Her bir daha dedim mümkünse ben
Bakacağız arkadaşlar. Bakıyoruz. Arkadaşlar El Primo'ya tıkladım. El Primo'ya Arkadaşlar. Hayır. İkinci olacağız arkadaşlar. Hayır. Hayır. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar. Bakalım. Kulesinde bir mücadele var arkadaşlar. Hayır arkadaşı da. Doğru. Kaç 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 kaç. Kaç.
Şeyden silmiş mesela.
Kaç.
13-14 yıl önce, 14 yıl sonra silmiş yani.
Kaçmalıyım. Kaçmalıyım arkadaşlar. Elpirmeye vuruyorum. Hayır arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar bakalım. İkinci ve birinci olacağız. Ve ikinci olduk arkadaşlar. Ve tekrar. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakalım. Bakalım buradan efsanevi çıkacak mı arkadaşlar? Bakıyoruz. Hayır ya, süper. Buradan efsanevi.
Ne söyle? Emin misin?
Arkadaşlar yeni güzel bir karakter daha çıktı arkadaşlar. Ödüllerimizi alalım arkadaşlar hemen. Ender ya.
Biliyorsun ya şey gerçekten bizim babamız çok
Arkadaşlar belki bundan efsanevi çıkar arkadaşlar, bakalım.
Yani mehmet o şimdi
Ya yine Ender çıktı arkadaşlar.
Kaz Dağları'ndan dükkanı var, hala var. Orhan var. O şimdi şey oldu ya, böyle ne diyorlar ona, doğada yaşıyor. Çadır şey yaptı, kendisi çadır yaptı.
Destansı bakalım.
Her zeytinlerden bir zeytin şey yaşıyor yani, ne diyorlar ona, doğada yaşıyor, doğa.
Güç puanı çıktı arkadaşlar. Ve arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Part 2'yi bekleyin arkadaşlar. Görüşürüz.
Dağlarda yaşıyor.